Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'nin belli bir yerinde ATV'mizle safari yapacağız. Burada çok güzel yılkı atları oluyor, kuşlar oluyor. Yaklaşık 350-400 çeşit kuş çeşidi var. UNESCO Geçici Dünya Mirası listesinde bu yer korunma altında. Ümidimiz odur ki yılkı atlarına denk geliriz. Drone'umuzu, fotoğraf makinemizi yanımıza aldık. Keyifli seyirler diliyorum sizlere. Kanalımıza abone olup bizleri ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yörükler Mahallesi'nin merkezinden çıktım. Şu anda Üçboğaz mevkisine doğru hareket ediyorum ATV'mle. Güzel kuşlar sağda solda mevcut. Hem yeni almış olduğum ATV'yi deniyorum hem de kuşları ve yılkı atlarını görebilirsem çok güzel olacak. Sağ tarafta koyunlar var gördüğünüz gibi. Küçük kuzular da mevcut. İzliyorsunuz şu anda kuzuları. Çok tatlılar maşallah. Yolumuza devam ediyoruz. Burası Yörükler Mahallesi'nde Kızılırmak Deltası'nın oralarda Üçboğaz mevkisi. Buranın az ilerisi yılkı atları oluyor genelde. Ben daha önce gelmiştim buraya. İnşallah yine denk geliriz. İnsanlar burada balık tutuyorlar. Gördüğünüz gibi göl kenarında balıkçılar mevcut. Hem ATV'mizi test ediyoruz, onu tanıyoruz. Hem de güzel manzara eşliğinde buralar önceden hep suydu. Bu sene bir kuraklık Türkiye genelinde var. Ümidimiz odur ki kar ve yağmur yağışları bir an önce başlar. Bu gittiğim yer şu anda normalde su altında olması lazım bu dönemde. Ancak görüyorsunuz su bayağı geriye doğru çekilmiş. Bu hiç iç açıcı bir durum değil tabii ki. İnşallah en kısa zamanda buralar suyla dolar ve bizler yine burayı çekeriz. İlerideki ağaç çok güzel duruyor. Ben bunun genellikle fotoğraflarını çekiyorum.
Görüyorsunuz manzaranın güzelliğini. Tabii ki bu göreceli bir durum ama kuraklık bayağı var. Şimdi ileriye doğru gidiyorum. Orada yılkı atları olabilir. Daha önce oralarda denk gelmiştim çünkü. Evet, sağ tarafta yılkı atları var. Şimdi onları çekeceğim size. Fotoğraf makinemle bunları aldım, çektim. Drone'la daha iyi görüntü alabileceğimi düşündüğüm için şimdi drone'umu çalıştırdım. Görüyorsunuz az ileride yılkı atları var. İçlerinde evcil olan var mı bilmiyorum ama çoğu yılkı atı. Evet, görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Muhteşem görüntüler.
Evet arkadaşlar, görüntüler muhteşem. Bu sol tarafta görünen yol üzerinden geldim ben ATV ile. Burada balıkçılık yapıyorlar. Olta balıkçılığı için gelen insanlar var, siz de görüyorsunuz. Bu yol üzerinden takip ettiğimde yılkı atlarını ve bayağı kuş çeşidi görebiliyoruz. Tabii ki bunlar için sabır ve biraz da sessizce yürümek <laughs> gerekiyor. Gerçekten Samsun'un 19 Mayıs ilçesine bağlı Yörükler Mahallesi'nde efsane görüntüler, efsane kuş çeşitleri mevcut. Ben de bu doğanın ve güzel manzaranın, tabii ki de kuşların keyfini sürüyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz burada günü batırdık. Gerçekten çok güzel bir gündü.